Sen yarın geleceğiz mi? He. Tamam. Yine yeneceğim belki de.
Gel. Evet, taklaya başlayacağız. Takla. Aferin Hüseyin. Sümeyye. Dal ayağına, dal ayağına, dal ayağına. Evet, aferin Hüseyin. Geriye, geriye. Aferin oğlum. Arkaya dolan Hüseyin. Arkaya dolan. Aferin Hüseyin. Aferin Hüseyin. Sümeyye sen de sıra. O zaman Samet'le. Kim yapacak? Evet. Devam, devam et. Aferin. Lan abi güreşiyor. Aferin Hüseyin. Bir daha, bir daha. Gel, aferin. Aferin Hüseyin.
Ben yirmi iki yaşındayım. O on altı yaşında. Ee, işte benim güreş sevdam sağ olsun işte Hakkı Karabakal kendi antrenörümdür. Ee, onun sayesinde başladı. Ondan sonra işte ben güreş antrenmanlarına giderken sürekli böyle benim videolarımı izlemişti. Ee, antrenmanlara giderken sürekli benden işte isterdi. Beni de götür, beni de götür abi diye. O şekilde biz de götürdük. Sonra Hakkı hocam sağ olsun çok yardımcı oldu o konuda. Ee, bu şekilde başladık işte. Ee, o da beni hani gururlandırıyor çoğu zaman. Ben eve girdiğimde hemen işte kapıda tokalaşmak yerine el enseyle giriyoruz biz eve. Bu anlatılacak bir duygu veya bir his değil. Hani bambaşka bir şey. Ee, hani kelimelerle ifade edilemeyecek kadar çok güzel bir his bence. Benim için hani çok e, böyle ne bileyim bana da umut verici geliyor. Hem de e, kardeşimi sosyalleştirmek, işte ne bileyim böyle aktivitelere sokmak benim için ayrı bir hani güzellik. Mümkün olduğunca biz de e, daha fazla işte elimizden geldiğince daha çok şeye e, Hüseyin'in ismini yazdırmak istiyoruz.
Tamam, şimdi taklaya başla. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Aferin. Hadi Sümeyye. Hadi Sümeyye, sen de sıra. Sen de aferin. Aferin kızıma. Hadi Hüseyin. Hadi Hüseyin bizde. Hüseyin hadi. Gel, ikimizdeyiz. Gel be.
Hadi.
Gel. Gel.
Hadi beraber haydi. Gel. Haydi. Haydi. Aferin.
Aferin. Bir daha. Bayağı bir sosyalleştirdik. Kastamonu'da birinci olduk okullar arasında. Evde ağlıyor akşamları buraya gelmediği zaman. Abisi de sağ olsun her akşam getirmeye çalışıyor. Huzuru farklı bir şey. Bu böyle bir anlatılacak bir şey de değil. Öyle bir sarılması yetiyor. Geldi e, maçtan sonra elimi öptü. O her şeye bedel zaten. Özel sporcularda bizim güreşimiz yok. Ama ben böyle bir e, çocuklarımın içinde biraz daha dedim böyle e, sosyalleşsin. E, belki bir atletizm olur, e, gülle atma olur. Belki oralarda bir federasyonumuzdan bir desteğimizle birlikte belki bir yardımcı, gücümüzün yettiği kadar yardımcı olacağız diye uğraşıyoruz.
Sence güçlü müsün?
Evet, evet. Ne kadar güçlü, ne kadar kollar nasıl?
Güçlü müsün?
Evet.
Heh.
Yani.
Kollarımız böyle.
Öyle.
Hüseyin bir daha atacağız. Aferin oğlum. Ha. Yat yere şimdi, al altına, al altına, al altına, al altına, çevireceğiz, çevireceğiz, çırpacağız. Çırpacağız. Ha, evet. Aferin oğlum, aferin Hüseyin. Hüseyin. Kalp yap, kalp. El salla Sümeyye.